Nefes nefese kaldık tabii bu arada. Yoğun bir yürüyüş yaptık. Sevgili dostlar, şu an Bisiklet Vadisi, Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'ndeyiz. Sakarya'dayız ve biz elbette bisiklet şehrindeyiz. Sakarya yine dünya şampiyonasına ev sahipliği yapıyor. Muhteşem bir performans var. Arka tarafta da muhtemelen kameramanım şu an gözlemlerini yansıtıyor. Efendim, yarın itibariyle MTB Nights Cup yarışlarının yanı sıra 19 Mayıs'ta Tour of Sakarya ve 26 Mayıs'ta da MTB Eliminator Dünya Kupası yarışlarıyla sona erecek. Ev sahipliğindeki, özellikle bu vurguyu yapmak istiyorum, Sakarya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleşiyor bu organizasyon. Emeği geçen bütün, başta Yusuf Alemdar kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızın yanı sıra bütün ekibini gönülden kutluyorum. Dünyanın dört bir tarafından bisiklet yarışçıları bizlerle birlikte ve müthiş bir performans görüyoruz. Birazdan muhtemelen arka taraftan gelecekler. Evet, özellikle 26 Mayıs'ta bitecek olan bu turnuvada MTB Eliminator Dünya Şampiyonası'nı burada yerinde takip etmenizi öneriyorum ve gecenin sonunda da konserle şampiyona tamamlanacak efendim. Esen kalın.